Kısmete bak ya. Herkes karısına böyle inci gerdanlık kolyeler falan takıyor. Benimkisi ampul çan çıngırak takıyor ya. Allah'ım Allah'ım.
Ya bıdı bıdı etme lan. Bunu bulamayan da var.
Hay hemşerim, beni onca işine gücüne niye alet ediyorsun? Ben onu anlamıyorum yani. Saksı mıyım ben?
Ya Nihale bıdı bıdı etme diyorum sana. Bak bakayım bu evde senden başka ağaca benzer bir şey var mı? Yok. Bitiyor zaten, az kaldı.
Ne bitiyor lan? Daha bir kutu var.
Ya kızım hepsini denemeyeceğim ya. Sadece numunelere bakıyorum çalışıyor mu diye. Dükkanda satışa çıkartmadan önce denemek lazım. Ne de olsa bunları Çin'den aldım ben. İnanabiliyor musun? Hepsine yirmi beş sent verdim ha, hepsine.
Aman ne iyi halt etmişsin yani. Hay diyorum ki madem bu kadar giyindik, süslendik, bir yılbaşında dışarıda geçirelim diyorum yani. Her yılbaşı evin içindeyiz. Bir kere gezmeye götürmedin beni.
Aşk olsun ne yani? Benden eğlenmiyor musun Nihale?
Ha evet, çok eğleniyorum Kubat. Döverek çok eğleniyorum yani.
O ne biçim laf lan? Duyan da her yılbaşı dövüyorum zannedecek ha.
Dövüyorsun tabii. Bir geçen sefer dövmedin, onda da abimlerdeydik yani.
Sus sus, bana geçen yılbaşını hiç hatırlatma. En nefret ettiğim yılbaşıydı ya. Hiç gülemedim, eğlenemedim. Tamam Nihale bak bunu da takıyorum. <laughs> Ondan sonra fişi de takıyorum. Hazır mısın?
Kaça aldım demiştin hepsini?
Hepsine yirmi beş sent verdim. Şaka gibi değil mi?
Ya o şaka sonra kaka olmasın yani.
Ya bir şey olmaz kızım, merak etme. Adamlar bin beş yüz ülkeye ihraç ediyorlar bunu. Ne olacak ki?
Yani.
Takıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bismillah.
Aa! Allah cezasını versin o Çinlilerin. Kubat'ım. Aa!
Ya adamlara niye kızıyorsun? Çinlilere niye kızıyorsun? Terlemişsin ondan.
Ay.
Niye terliyorsun?
Ay omzum şişecek, şişecek.
Terliklerini giy manyak, terliklerini giy.
Şişecek seni.
Terliklerini giysene. Ana!
Aa!
Ana!
Şişecek, şişecek, şişecek.
Terliklerini giy Nihale. Ana!
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.